Ali Bektan'ın kitaplarından Amerikan Kehanetleri ve Türkiye. Yine çok güzel bir kitap ve çok güzel bir araştırma sevgili Ali.
Vallahi eski bir kitap.
Evet.
Yani Türkiye'deki enteresan bir kitap.
Evet.
Şimdi Amerikan Kehanetleri derken şöyle Amerikan Kehanetleri diye bir kitap var. Orijinal Amerika'da David Williams tarafından yazılan bir kitaptır. Çok ilginçtir, enteresandır. Bu zat Pentagon'un danışmanıdır aynı zamanda. Ve bu danışmanla birlikte ilginç olması şu. İsrail'e 1980 yılında gider ve orada eski Mossad Başkanı Zvi Imir'le görüşme yapar. O görüşme sırasında der ki bazı sorular soran dünya siyasetinde ne gibi olaylar olacak falan diye. O sırada İran'da Amerikan elçiliği sarılmıştır. Amerikalılar esir tutuluyor. Görüşmeler şeyler uzun sürüyor. İran bırakmıyor. Bir şey olmaz diyor. Şimdi önce seçimlerden başlayalım diyor. Amerikan seçimlerini Ronald Reagan kazanır diyor. Reagan kazandıktan sonra İran'daki Amerikalılar serbest kalır diyor. Tabi başarı Reagan'ın hanesine yazılır. Sonra diyor Orta Doğu'da ne olur diyor. Orta Doğu'da da Enver Sedat radikaller tarafından bir suikastten öldürülür diyor. Bu da bunu da anlatıyor. En sonunda diyor peki diyor terör Amerika'ya gelir mi diyor. Gelir diyor. Sizin diyor ekonomik simgelerinizi vurur diyor. Adam 11 Eylül'den bahsediyor kardeşim.
Evet, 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 evet.
21 sene önce. 11 Eylül 2001'i adam 1980'de bahsediyor. Biz neyi söylüyoruz? Neyi savunuyoruz? Şunu. Planlanmış bir dünya, siyaset şey falan. O planlar içerisinde herkes kendi şeyini, planlarını gerçekleştirme derdine düşüyor.
Yani bu kehanetler kehanet olarak değil aslında planlanmış olayların seneler önce planlanmış olaylar.
Tabii ki. Birincisi derecesi bu. İkinci derece çok enteresandır. İkincisi de İncil'deki kehanetlere bakar. İncil'deki kehanetler çok şeydir. Bu kehanetler içerisinde Tevrat ve İncil kehanetleri çoktur. Daniel peygamberden bahseder.
Evet.
Merak edenler Tarsus'ta Daniel peygamberin mezarı vardır.
Evet.
Orada yatar. İslam'ın da kabul ettiği peygamberlerdir. Onlar Daniel diye geçen isim onun karşılığıdır.
Evet.
Ve İncil'de bazı kehanetler vardır. O kehanetlerden bir tanesi şudur. 2000 yıl sonra Tanrı Yahudilere ben size yeniden topraklarınıza kavuşmanızı sağlayacağım.
Evangelistler de bunun için çalışıyor ya.
Evangelistler de bunun yeni dünya düzenini kurmak için çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi enteresan olay şu. 11 Aralık 1917 tarihinde General Allenby Kudüs'e girecek. Türklerin elinden aldı yani o tarih alınma tarihi.
Enteresan olanı şu. Adam Kudüs şeylerine gelir, kapılarına dayanır. Fakat kenti bombalarsa büyük olay alacak, başına dert alacak, kendisinin sonu olacak, kovulacak İngiliz oradan. Çünkü üç büyük dinin kutsal yerleri var hepsinin.
Evet. Evet.
Onun dışında ne yapabilirim, ne edebilirim diye kararsızdır. Türkler direniş gösterecek mi, göstermeyecek mi diye. Bunun üzerine İngiltere'ye sorar. Savunma Bakanlığı'na, Savaş Bakanlığı'na ve Başbakan'a. Onlar da topu ona atarlar. Derler ki karar senin. İster saldır, hücuma geç, savaş, bombala, ne istiyorsan yap. Çünkü günah keçisi olmaya gidiyor. Fakat adam bunun üzerine Kral 5. George'a telgraf çeker. Hala düşünüyor. 5. George da der ki şu cevabı yazar. Oradaki halktan rica yolunu deneyin. Biz kenti alacağız.
Evet.
Rica yolunu deneyin. Türkleri teslim olun.
Rica etsek verir misiniz?
He.
Evet.
Onun gibi ama Türkleri teslim olmaya çağıran broşürler bastırmak aklına geliyor.
Hmm.
Bastırılıyor. Havadan şehre atılıyor. Bunlar her tarafta toplanıyor. Derken ilginç olan şu. Şimdi İngiliz kahvaltısı hazırlamak isteyen bir çavuş horoz sesi duyuyor, yumurta bulamamış. Diyor ki horozun olduğu yerde tavuk vardı, tavuk olduğu yumurta vardır deyip Kudüs'ün banliyölerine geliyor. O arada Kudüs'ün dış mahallelerinden bir grup çıkıyor. Ortada Arap Belediye Başkanı, bütün üç dinin önde gelen din adamları ve diyorlar ki beyaz bayrak ellerinde şehri teslim edeceğiz o broşürlerden sonra. Adam da şaşırıyor falan, acele tekrar geri dönüyor, veriyor ve enteresan olay gerçekleşiyor. Anlattıktan sonra kendi komutanlarına falan kent 400 yıllık bir Osmanlı şeyinden sonra İngilizler eline geçiyor. O kadar ki bu başarı Hristiyan dünyasında müthiş bir şekilde kabul ediliyor ki rahmetli Mehmet Akif Ersoy Viyana'da bulunuyor. Viyana'daki bir Avusturyalı kadın gazeteyi okuyor. Oh diyor, Müslümanların elinden Kudüs'ü geri aldık. Sevinç içerisindeyiz diyor. Şeyde dönüyor Mehmet Akif, diyor ki siz bizden savaştınız diyor. Neden diyor İngilizlerin başarısını kabul ediyorsunuz? Halbuki İngilizlere yenildiniz siz de diyor. O olabilir diyor ama diyor onlar da Hristiyan, biz de Hristiyanız diyor. Yani düşünce şeysi burada.
Evet.
Tabii bu Amerikan kehanetten başlangıcı aslında 1846'daki İncil'deki bir kehanetin bir Bostonlu papaz tarafından çözülmesinden başlıyor. İncil'de şu var. Kenan oğullarının devletini deniz aşırı bir ülke, elçiler atayan deniz aşırı bir ülke gelip kuracak diyor. Bu diyor biz olacağız diyor, Amerika olacak diyor.
Evet.
Halbuki Amerika'nın Avrupalılarla savaşma şeysi yok. Buna Monroe doktrini denir. Ta ki 19. yüzyıl sonlarına doğru yavaş yavaş kapitalist, emperyalist düşünceler başlar. İşte Küba'yı, Hawaii adalarını falan ele geçirirler. Avrupa'yla savaşmamışlardır. Ve bu kehanetin özetinde şu var. Biz Amerika olarak İsrail oğullarına yani devletini kurmaları için yardımcı olacağız.
Evet.
Temel özü ve nedeni buydu.
Evet.
Ve ondan sonraki bütün Amerikan başkanlarına bunu anlatmaya başladılar. Ve yani bütün Amerikan başkanları da muhakkak surette bunları destekledi. Hiç şimdi şeysi falan yok. Yani bazı Amerikan başkanları da Yahudidir ve görev yaptıkları sürece Amerikan başkanı Yahudidir. Amerika'da doğduğu için seçime girip seçilmiştir, kazanmıştır. İşte bunda Eisenhower gibi şeyler var. Ya bazı önemli isimler var. Buyurun.
Evet.
Tarih boyuncaki olan şey. Tabii bu bizi ne ilgilendiriyor? Şimdi Orta Doğu'daki her türlü olay bizi ilgilendiriyor. Irak'ta, Suriye'de şimdi rejimler değiştirse, devletler yıkılsa, yeni devletler çıksa bilmem ne. Sonuç sizin sınırınızın yanı başı.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Sizin komşunuzda yangın çıkmış. Ya bana ne diyemezsiniz. Yahu senin de evine gelecek bu yangın. Söndürülmezse. Olay bu. Ama Türkiye'de tabii ilginç olan şeyler var. Bu kitabı yazan adam Türkiye'ye de geldi. Türkiye'ye de incelemiş, etmiş ve içerisinde bunları koyuyor. Fakat sırlar içerisinde şu var. İncil'deki kehanetlerin içerisinde. Düşünceleri biz Orta Doğu'da İsrail'i kuracağız ama Hristiyanlığın başkenti olacak, Kudüs'ün olacağı da işte İsa gelirse biz böyle bir şey kuracağız, devlet kuracağız, dünyaya hükmedeceğiz. Hazreti İsa'nın krallığında olan evangelist düşüncede bunları destekliyor.
Epey de fazlalar. %24-25 kadar Amerika'da evangelist.
Tabii yani çok 60-70 milyon falan diyorlar.
Baksana Trump'a destek veren bunlar yani.
Yani onlar evet o kiliseler bunu destekledi.
Trump bunlar sayesinde geliyor. Evet.
Kiliseler Birliği sayesinde seçimi kazandı. Yoksa Hillary kazanıyordu. Hillary de Illuminati'nin adamıydı. Ama ve lakin seçime 10 gün kala düşünebiliyor musunuz? 10 gün kala %10 önde Hillary Clinton. Yani bu kadın 10 gün sonra Amerikan başkanı olacak. Hayır, böyle bir şey olmadı. Kiliseler Birliği'ndeki kardinal çıktı. Bu kadın dedi şeytana tapıyor. Siz dedi kilise için çalışacak Trump oy verin dedi. Vallahi %10 oran kapandı. 800 bin oy farkıyla Amerika'da başkan seçildi Trump. İlk işi de biliyorsun Kudüs'ü şey yapmak oldu. Elçiliğimi oraya taşıyacağım dedi. Başkent olarak kabul ediyoruz dedi.
Evet.
Ortalık karıştı. Biraz tepki gösterdiler. İslam dünyası sus pus içerisinde. Suudi Arabistan'ı hiç saymıyorum. Yani Illuminati'de de bunu yazdım. Illuminati Hedefi İslam'da da Suudi Krallığı'nın kökenin Yahudi olduğunu, İbrahim İbni Moktay'ın soyu olduğunu anlattım.
Evet.
Şey içerisinde doğru. Eğer gelecekle ilgili bir şeyler olacaksa tabii haliyle bizi de ilgilendiriyor.
Evet.
Bizim şeyimiz yok.
Valla ben hala onu söylüyorum. İşte Allah'la aranıza Kim alırsanız alın muhakkak savaşmak zorundasınız çünkü taraf oluyorsunuz. Biri şeytana inanıyor, biri İsa gelecek. İsa da birkaç kere geliyor. Yani önce gelip evangelistlere götürecek, bir daha gelip adam olmuş Yahudileri götürecek.
Ha tabii evangelist 140 bini kurtaracak, Hristiyanları diriltecek.
Yani hakikaten gidip gidip geliyor ve buna akıl sır ermiyor.
Sanki asansör var, adam gidip geliyor. Ölen hangi kişi gelmiş? Ölüp de geri gelen var mı?
Yani işte enteresan yani Amerika diyorsun, belirli bir eğitime gelmiş diyorsun. İnsanlar bunlar yani gerçekten aklını kullanan insan çok az. Çok az.
Ya onu yönetenler belli canım Amerika'ya.
Evet.
Yoksa o bilmem kaç yüz milyon içi derdi falan şey değil. O hayatı, yaşamı günlük şey içerisinde devam ediyor. Ama yönetenler siyaset ve kaderini her şeyi ellerinde tuttukları için oradan devam ediyorlar.
Evet. Evet.
Ve
Bunların hepsi karanlığı beslemekle meşgul. Hangisini eline alırsan al.
tabii bu kehanetler içerisinde Nostradamus çok önemli. Ben bunları yaparken bir kardeşimiz, okurumuz bana mail attı. Dedi ki abi ben belgeyi buldum. 1946'da Nostradamus'un kehanetlerinin ve onun yaptığı tüm çalışmaları Fransa'da Amerikalılar topladılar, götürdüler. 46 tarihi 45'in Ağustos'unda zaten 44'ün Ağustos'unda şeyi kurtardılar. Paris'e ele geçirip Almanlardan temizlediler. Yakılmasını, yıkılmasından da kurtardı Amerikan ordusu. Haliyle gidip götürdüler. Sonra dedim ki haklısın. Çünkü belgesellerde, yabancı belgesel kanallarında hep böyle bir Nostradamus'un kayıp kitabından bahsediyorlar. Lost Book, Lost Book falan. Dedim ki yani bu böyle bir şey yok. Adamın kendi kitabı bir tane. Oradaki dörtlükleri çözdü. Çözerseniz, şey yaparsanız, bakarsanız oralarda var. Niye bunu yapıyor? Çünkü kendileri manipüle etmek için yapıyorlar.
Evet. Bir de şöyle bir şey de var Ali. Düşün ki ben kendi kendime şu an bazı kehanetlerde bulunsam ve zaman içerisinde birileri buna inansa, kendisine göre düzenlese, bir sistemi kursa bir müddet sonra gerçekleştirecek.
İşte o dediğinde Illuminati'nin kartlarında.
Illuminati. Aynen öyle.
O kartları bastıkları tarih 95. Kartlardan bir tanesi şu. Zenci başkan olacak.
Evet.
Buyur. İkincisi zenci bir kadın başkan olacak. Hillary olmak üzereydi. Kaybetti ama zenci başkanı yaptılar.
Kulelerin yıkılmasını bile kartlarda vardı yani.
Kulelerin yıkılması. Şeysi, bunlar planlar arka arkaya gidiyor.
Evet.
Hep kuleleri kendileri yıktı zaten, o ayrı konu.
Evet.
Kendi devlet, kendi şeyleri. Günah keçisi de o. Hani o kuleleri yıkan terör listesine falan baktığın zaman işte komedi dünyası öldü denilen o kulelerin şeyinde, uçaklarda öldü dedikleri adamların hepsi Arap ülkelerinde yaşıyor adamlar, açıklama bile yaptılar. Biz yaşıyoruz ya, bizim adımızı kullandı bunlar diye.
Evet.
Şimdi akıl var, mantık var. Uçaklar Çarptığı zaman bu kulelerdeki çelikleri eritmesi mümkün değil. Çünkü uçakların çıkarabileceği sıcaklık 3000 ila 3500 santigrat. Bir çeliği de 7000 santigratta eritebiliriz.
Ve ne kadar çabuk eridiler, böyle düştüler.
Heh. Ama bombaları yükledikleri için duvarlara her türlü çeşitli bombalar var. Yani sıva bombalarından bahsediyorlardı. Onları da yerleştirmiş ki Amerika'daki sistemdir bu. Kolonlara ve katların belli şeylerinde bombaları yerleştirirler. Düğmeye basar adam, tak bina çöker. Oldu yere. Aynısı oldu.
Evet, evet.
Herkes şaşırdı.
Evet, bunların hepsini, kitabını bir daha gösterir misin Ali?
Hı.
Kitapta okuyabilirsiniz. Amerika Kehanetleri ve Türkiye gerçekten güzel bir kitap.
Vaktimiz var mı da?
Evet.
Yani şey de ekleyeyim ben. Bu Amerikan kehanetlerinde enteresan şeyler var. Amerikan sineması da onlara hizmet eder. Yani hem bir bölüm Illuminati'ye, bir bölümü de Amerikan devletine, Pentagon'a hizmet eder.
Evet. Evet. Evet.
Ve oradaki bazı yönetmenler, bazı film yapımcıları bunları yaparlar. Bunlardan bir tanesi 99 depremiyle alakalı Mel Gibson'ın filmidir. Komplo teorileri. İsteyenler Google'dan bulup bakabilir, izleyebilirler. Orada taksi şoförüdür. Devletin komplo teorileri ürettiğine inanır ve Türkiye'de bir deprem olacağından bahseder.
Evet, o da çok enteresan bir filmdi depremden önce.
Ha, depremden önceki yıllarda olan.
Önce hakikaten bunlar, yalnız çok güzel filmler de var. Yani çok enteresan, bütün bu evrensel sırları ortaya çıkaran. Geçen gün ben daha dün çocuklu benim torunlarla bir filme gittim. Legolarla ilgili. Ay o kadar güzel mesajlar veriyor ki. Yani bunlar da var. İşte sadece kötü değil. Yani iyi de kötü de var.
Yok tabii ki canım. Yani işte hepsi şey içerisinde çok büyük.
Aynen öyle. Yani her zaman ikisi de var. Yeter ki bizim içimizdeki hangisini uyandırıyor? Çünkü bizim içimizde de her ikisi de var.
Yani mesajlar olan filmler diyeyim ben, gelen şey olur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim.